Özlemeyen bir sürü kişi vardır ama sikimde değil. Göründü bana yol, kafa füze, ben astronot. Astronot. Kafam olmasa dert olsa da zaten cep paso boş. Dört yanım paso boş. Dört yanım paso piso okey. Yapar boş dayanamam. Kaçtım ben NASA mod astronot yeah. Ekipman okey, şimdilik en büyük son şu. Ah, hala bana hate üst komşu. Ya bir bırak beni dayı, ben sözcükler büyük domşum. Laf kalabalığı sandım bu karışık barların arasında yeşeren bir nük tomşu. Yıllar sonra görür beni okuldan semtten der çüş nomşu. Tabi sayılar tadında yazılan karılar size göre çok büyük gelişim. <laughs> Küçücük boyumla vardım boyunda sen büyük konuştun. Hadi şimdi biriniz karşıma çıkıp on alaycı o eski gülüşünü korusun kanka bak. Yorumun ıskallar bu bokla diski kaydıran. Tüm gün playliste kaytıran da tekst ve dans mı bak. Arada denk gelir bu bozdu viski çalkala. Bak şimdi dalganla hayat şiş kebap sanla. Ne varsa kafamda dikiz ulan da var. Bana bana ritmi bulamaça. Like and seeking dikiz ulan da var. Bana bana ritmi bulamaça. Like and seeking clutch ata. Dal bak riskli buralar kay. Ama şimdi alp feda gibi yoluma can feda. Ey, göründü bana yol, kafa füze, ben astronot. Astronot. Kafam olmasa dert olsa da zaten cep paso boş.